Hani şu yakın arkadaşından gelen ses kaydı var ya, dakikalarca uzunluktadır. Çarpı ikide dinlersin ve ana fikir sadece bir dakikasındadır. İşte o ses kaydı, bu ses kaydı. Ya kanka bak şimdi. Merhaba, yeni konseptime, podcast'ime hoş geldin. Bu benim dijital içerik üreticiliğimdeki üçüncü konseptim galiba. Gerçi ilk konsept değişikliğine bir değişiklik demek e, çok da mümkün olmayabilir. Çünkü o zaman tasımı tarağımı toplayıp e, YouTube'dan çekilmiştim, gitmiştim. Ama olsun, sonuçta e, yeni bir tarz, üçüncü e, tarz ve podcast denemeye karar verdim. E, sohbetimizi artık böyle ekransız devam etmek istiyorum ama yine de bir şeyler üretmek istiyorum. Çünkü ben e, bu dijitalde içerik üretmeyi, bir şeyler yapmayı, ortaya bir ürün çıkarmayı gerçekten çok sevdim. E, zaten hep istediğim bir şeydi bu. O yüzden bir türlü vazgeçemiyorum. Sadece bir tık daha az yüzümü, e, yani yüzümün odak noktası olması kısmında bir... Şu an cümleleri çok karıştırdım çünkü çok heyecanlıyım. Aslında prova yaparken böyle kafamdan düşüncelerimi geçirirken her şey çok netti ama e, gerçekten ses kaydının şu an önümde akıyor olması beni böyle konuşma sınavlarıma falan şey yaptı. O tetiklendim o yüzden. Şimdi bugün bu podcast'te ne konuşacağız? Bu bölümde neler olacak? E, bugün neden podcast sorusu üzerine konuşacağım. E, birden podcast'te dönüşüm, podcast'ten bu kadar nefret ediyorken neden oldu? Onlardan bahsedeceğim. Şöyle çıtır, çerezlik, sen de arkada işlerini hallederken dinleyebileceğin bir ses kaydı yolluyorum sana. Ee, şimdi bu podcast'le ilgili ben geçenlerde e, bir video gördüm. Bu arada, bu arada ondan öncesi de var. Ben podcast'ten nefret ediyordum. Zaten çok e, uzun bir süredir tanışıklığım yok podcast denen şeyle. Çünkü hiç Spotify'da kullanmadığım için ve Spotify'da genelde e, aktif bir podcast kültürü var. O mecrada da hiç olmayınca, Allah bildirim geldi. <laughs> Bir dakika kapatayım sesi. Kusura bakma. Ee, o mecrada da yer almayınca, çok kullanmayınca haliyle podcast dinlemiyordum. Podcast dinlemem gerektiği e, geçen sene bana söylenince ben gereken şeyleri yapmamak konusunda tabii ki de üzerime tanımıyorum. Hazırlık sürecindeyken öğretmenlerimizin hep dile getirdiği bir şeydi podcast. Ama şöyle de bir şey var, yani o e, biliyorsun ki haz- hazırlıkta da olsa dil öğrenme sürecinde diyeyim. Dil öğrenme sürecinde o dile maruz kalman gerekiyor. Eğer o ülkede yaşamıyorsan o ülkede yaşıyormuş gibi etrafında eriştiğin her şeyin o dilde olmasını sağlamaya çalışman gerekiyor olabildiğince. Haliyle verilen ilk örnekte bize daha bilgilendirici, işte daha bilimsel tarzda olanları göster- örnek göstererek podcast dinlememizdi ve ben e, dil öğrenme sürecimde o dilden böyle her şeyimle, böyle bütün hücrelerimle nefret ettiğim için o podcast'te bana o dilde bir içerik olarak sunulduğu için ben tamamen reddetmiştim. Bir ara denemiştim dinlemeyi, Allah'ım gözüm falan kararmıştı yani. Bir daha asla denemedim, dinlemedim. Böyle kaldı benim podcast'te olan nefretim. Daha sonradan dile maruz kalmak için farklı yöntemler buldum falan ve podcast'i tamamen geri plana attım. Ama e, şimdi bu yine maruz kalma sürecine dair şarkı dinleyerek daha çok bunu sağlamaya çalışıyordum ve sevdiğim bir şarkıcı var. Almanca şarkılar yapıyor. Herkesin ergenliğinde en az bir kere dinlediği böyle Sie liegt in meinen Armen şarkısı var ya, Muhabbet'in. Ee, onun işte yani Muhabbet, o şarkıcıdan bahsediyorum. Her şey birbirine karıştı değil mi şu an? <laughs> Düşüncelerimi anlatabiliyor muyum? Ee, Instagram'da o şarkıcının diğer şarkılarını da sevdiğim için takip etmeye başladım. Bu arada bir yandan da Almanca çeviriler de yaptığım için onu da hani etiketleyeyim, içeriklerimi görsün tarzında. Ee, Almanca şarkı çevirme yapıyordum. Az önce ne dedim acaba? Neyse. Onu takip ettim ve karısıyla birlikte bir podcast e, yapmaya karar vermişler. Yanlış çevirmediysem adı Filtresiz Evlilik diye bir şey. Hiçbir şey anlamadım ama komikti. Bir de anlasam muhtemelen daha da <laughs> eğlenirdim. Onu dinleyeyim derken podcast'te bir kanım ısındı. Bir de şey var ya, hani sevdiğin bir ünlünün, bir şarkıcının ya da işte herhangi bir şeyin, e, bir celebrity. Onun böyle yaptığı her şeyi e, dinlemek, izlemek, işte maruz kalmak istiyorsun ya, hani benim bunu da sevmem gerekiyor tarzında bir. Bende oluyor en azından. Sende var mı bilmiyorum. E, hani hiç sevmediğim tarzda bir şey bile çıkarsa sevdiğim şarkıcı diye ben onu dinlerim ya da işte izlerim, şey yaparım. Onu izledikten sonra bu iki olay peş peşe gelişti. Hangisi önce tam emin olamıyorum ama keşfetime şöyle bir video düştü. Ee, içerik üreticiliğinin Instagram'daki artık değerini kaybettiği, birazcık daha sıradanlaştığı için e, herkesin yaptığı bir şey haline geldiği için artık ilerlemenin birazcık daha zor olduğuyla ilgili bir video e, izledim. Ve bu e, yeni artık trend birazcık daha podcast üreticiliğiymiş. Bunun neye dayanarak söyle... Ha evet, o da vardı. Ee, şöyle diyor. Ee, evet, birazcık heyecanlandığım için e, hiç edit yapmadan direkt olduğu gibi bu ses kaydını sana gönderme planım vardı ama az önce ufak çaplı bir sinir krizi geçirip ses kaydına doğru çığlık attığım için ikinci ses kaydından <clears throat> sesleniyorum.
Ee, şimdi podcast'in artık yeni trend olması ile ilgili de şunu söylüyor. Ee, biz şu anda dijitalde çok büyük bir tüketim içindeyiz ya. İşte tuvalette Reels kaydırıyoruz, yemek yaparken müzik dinliyoruz, yatarken dizi, sürekli bir şeyler alıyoruz. Ve bu içerikler görüntülü olduğu zaman mevcut işimize e, onu dahil edemiyoruz. E, O yüzden ona bir zaman ayırmamız gerekiyor. E, ve artık görüntülü içerikler bu noktada insanların birazcık daha az tercih ettiği bir seçenek haline gelmiş oluyor. Çünkü o insan hayatının doğal akışında onu e, bir şeyleri tüketmek istediği için podcast daha iyi oluyor. Ekransız bir şekilde sana bir şeyler sunduğundan kaynaklı. O yüzden yeni e, dijital çağın daha kolay ilerlenebilecek, belki şu an hani sıçrama evresinde olan e, içerik podcast yapanların daha kolay sıçrayabileceği, daha böyle atlama yaşayabileceği bir dönemdeymişiz. Bunu da duyunca ve o izlediğim podcast'le de podcast'e ısınınca benim de kafamda YouTube kanalımdan videolarımı kaldırmak e, fikri geçiyordu. Birçok içsel ve dışsal sebebi var tabii ki de. E, bu çok bence derin bir konu. Benim bile kendime açıklayamadığım şeyler var ama bana yine bir soğuma gel- <laughs> geldi. Her şeyden olduğu gibi ara ara. O yüzden videolarımı kaldırmak istiyordum ama ortada çok büyük de bir emek var. Ee, videolarım neredeyse altmış mı? Belki daha fazla. Onları kaldırmak da e, en azından e, bütün emeklerimin boşa gitmesi gibi hissettirecekti. Artık bu ikinci kanalımı da kapatıyor olmak beni biraz daha düşürecekti. O yüzden bu konsept değişikliği, e, videolarımı kaldırırken bir yandan da içerik üretmeye devam edebilecek olmak beni heyecanlandırdı. Ve birden kafamda şimşekler çaktı yani dedim ben podcast yapabilirim galiba. Podcast güzel olabilir. O yüzden böyle bir şeye kalkıştım. Ee, işte isim buldum. Birden böyle e, o hangi konseptte bir podcast olabilecek. Çünkü şöyle düşünüyorum. Bu birazcık da kendime haksızlık etmek mi bilmiyorum ama benim e, sanki hani podcastler daha böyle bilimsel konuda daha entelektüel sohbetler oluyor ya çoğunlukla. Sanki o konuda böyle anlatabileceğim bir şey yokmuş gibi. Bomboş bir insanmışım gibi ki değilim yani. Kendimi geliştirmeye özen gösteririm. Ee, hani iyi okullarda okudum, iyi okullarda okuyorum. O kadar da boş değilim ama işte söz konusu insan kendine öz eleştiri yapmaya gelince ben öz eleştiriyi çok yanlış anlayıp kendimi eşek sudan gelinceye kadar döverim tabiri caizse. O yüzden dedim önce bir şeyle başlayayım. Ufak tefek küçük sohbetlerle başlayıp sana böyle bir şeyler anlatayım. Çünkü aslında makyaj içerikleri üretirken yaptığım şey de buydu.
Ben profesyonel bir şekilde makyaj yapmıyorum. Hatta düzenli olarak makyaj yapmam üniversiteye başladığımda oldu. Haliyle de kendimi bu zaman tabii ki de geliştirmişimdir ama ee, şöyle örnek vereyim. YouTube Türkiye'nin ilk zamanlarından itibaren mesela makyaj yapan, e, konsepti tamamen makyaj olan kanallar var. Ve görüyorsun yani ortaya çıkardıkları şey inanılmaz. Ben sadece günlük olarak sokağa çıkabileceğim makyajlara yer verdiğim için ve e, çok da bir şey değişmediği için videolarım bir noktada tekrara düşüyordu. Ayrıca kanalın algoritması bozulmasın diye haftada en az bir kere video atmaya çalışıyordum. O yüzden de şimdi bir aylık süre içinde atıyorum ki dört tane video yükledim. O bir aylık süre içinde benim makyaj anlayışım ne kadar değişmiş olabilirdi ki makyajlar da bu noktada tekrara düşüyordu. Ufak tefek e, belki ürünler değişiyordu, belki renkler değişiyordu. Bu beni çok fazla ürün almaya teşvik ediyordu bir yandan. Bu açıdan da kötüydü. E, ve YouTube'da artık e, ilerlenmeyeceği de bariz bir şekilde ortada. Ben yedi aydır emek veriyorum mesela ve daha iki yüz takipçim anca var. E, şey diyorlar, ben ilk YouTube kanalımı açtığım zaman bir iki sene önceydi galiba. O zaman hani YouTube'la ilgili, algoritma ile ilgili çok fazla içerik izlemiştim. Ve orada hep şey söylüyorlar. YouTube'da artık e, pastanın parçaları dağıtıldı. Artık ortada bir şey kalmadı. Yapan yaptı, kazanan kazandı, burada yükselen yükseldi. İşte sırada Instagram var diyorlardı ve bu, birka, e, bu birkaç sene içinde bizim hızlı tüketimimiz e, daha da arttığı için artık Instagram'daki içerikler de bir noktada insanları tatmin etmemeye, yetmemeye başladı. E, çünkü insanlar artık mevcut hayat, hayatlarına devam ederken bir şeyler izleyebilmek, dinleyebilmek istiyorlar ve bu artık sadece müzik olduğunda yeterli de gelmiyor. Ee, bununla ilgili de portalda olması lazım ya. Orada bir şey dinlemiştim. Müziğin de artık bir bağımlılık haline geldiği için e, aynı tadı vermediğiyle ilgili bir e, short videosu vardı. Yani e, çok fazla dinlediğimiz zaman o müzik bizde etkisini yeter, etkisini kaybediyor. Bunu e, şu şekilde bir örnekle açıklayabilirim. Ya da o videoda da mı böyleydi acaba? Ya bu metafor bana bir yerden geldi. Ya o videodan <laughs> geldi ya başka bir yerden geldi ama şöyle açıklanıyor bu konu. E, yemek yaparken e, yemeği pişiren kişiyle yemeğin tadına bakan kişi farklı tadları alırlar. Çünkü yemeği yapan kişi o sürecin en başından itibaren oradadır. Ve artık o kokuya, tada duyarsızlaşmıştır. İşte müzik de bu noktada e, bir yerden sonra duyarsızlaştığımız bir şey olmaya başlamış. Bu yüzden uzun süre müzik dinlemedikten sonra dinlemek bizde farklı duyguları harekete geçirirmiş. Yani farklı böyle hormonlar salgılatmak mı diyeyim.
Bir şeyler hissede, hissederek dinlememizi sağlarmış. İşte buraya nereden geldim acaba? Bir dakika. <laughs> Kafam çok karıştı. Bir saniye. Evet, gittim ve ses kaydının o kısmını dinledim. Yani şöyle demeye çalışmışım. Müzik de artık e, bir noktada çok fazla dinlediğimizde bayağılaştığı için e, artık ona da e, o kadar yönelmiyor insanlar ve ekransız bir şekilde erişebilecekleri geriye podcast kalıyor. Bu yüzden podcastler şu sıralar yükselişe geçen içeriklermiş. Az önce bu sıçrama, atlama bir şeyler dedim ya, orada aradığım şey yükselişe geçmek <laughs> kalıbıydı. Yükselişe geçen bir içerikmiş. O yüzden buradan denemek istedim. Buradan şansımı denemek istedim. Çünkü YouTube'da bir şeyler yapmayı çok istiyorum. Ee, ben bu hayali kurmaya başladığımda bundan neredeyse on sene önce falandı. YouTube Türkiye'nin ilk zamanlarıydı. Sen de hatırlarsın ortalama benim yaşlarımdaysan. İşte Enes Batur, Orkun Işıtmak, e, Meryem Can, tam böyle onların olduğu bir dönemdi ve ben Meryem Can'ın ilk videolarına gerçekten e, çok hayran olan biriydim o zamanlar. Mesela şu an karşıma çıktığında yeni hali biraz değişti. Belki görmüşsündür sen de. O kadar heyecanlandırmıyor beni ama şu an açsam eski videolarından işte sonbahar makyajım olsun, beraber hazırlanalım olsun, onu bir açsam ben yine sanki o on yaşlarındaki çocuk oluyorum ve sanki o hayali kuruyor oluyorum. Ama işte ben bu hayali gerçekleştirecek kadar büyüyene kadar e, YouTube artık eskisi gibi bir yer olmamaya başladı. E, YouTube'da her şey bitti denebilecek noktaya geldi. Instagram'a sıçrandı bu defa. Instagram'ın da kitlesi biraz e, fazla eleştirel. Yani YouTube'a nazaran daha e, kötü, yorumların daha kaotik olduğu bir yer. O yüzden Instagram'da ilerlemeyi çok düşünmedim. Bir ara denedim sadece çok kısa bir süre ama sonradan e, ben YouTube'dan devam dedim. İşte ama YouTube'da artık hali hazırda e, bitmiş bir e, halde olduğu için podcast'e geldim. Evet, sadede gelecek olursak podcast'e geldim. Yani tüm bu sonuç bu. Evet. Şu an bu noktada daha başka ne anlatabilirim diye düşünüyorum. Hiç şey yapmadım çünkü. Ee, başka ne konuşabilirim bunun üzerine düşünmedim, not çıkarmadım. Çünkü e, ben radyo programı dinlemeyi çok seviyorum ve sevdiğim radyocular genelde şöyle söylüyorlar. E, biz eskiden ilk programlarımızı yaparken hani bazen e, programın gidişatını not alıyorduk. Nerede ne konuşalım, neden bahsedelim yazıyorduk. Ama o akışta her şey o kadar farklı ilerliyordu ki e, biz asla o not aldığımız şeylere uymuyorduk. Ya da uyduğumuz zaman o program o kadar da doğal hissettirmiyordu. Ama hiç hazırlık yapmadan spontane başladığımızda e, O yakınlık dinleyiciye de geçiyordu gibi diyordu. O yüzden bir hazırlık yapmadım. Son zamanlarda yaptığım hazırlıklar sadece şeydi. Ee, kapaklar, kapaklara çok özen gösterdim. Kapaklar hazırladım, fotoğraflar çekmeye çalıştım. Hani bu tarz ufak hazırlıklar yaptım. Ama sorsan ne konuşacaksın <laughs> diye bilmiyorum. Çünkü aslında kanalın isim şeyi de buradan geliyor. Hani ne konuşacağımı bilmiyorum. E, ama açıp sana bir ses kaydı yolluyorum. Yani o arkadaş da hep öyle, öyle bir yapan, herkesin hayatında öyle yapan bir arkadaş vardır. Eğer benim hayatımda yok diyorsan o kişi sensindir. Sesi açar, e, o sırada bir şeylerle uğraşır, odağı dağılır, e, konu tamamen şeyden sapar e, ve anlatılmak istenen şey de yoktur yani. <laughs> O bir şekilde ay yemek yaptım, işte bulaşıkları dur bir koyayım, çamaşırları sereyimle tamamen e, ve odağından sapmış bir halde ama yine de dinletir kendini. Yani öyle bir ses kaydı. Benim de var hayatımda öyle biri. Ee, oradan da biraz geldi. Maksat zaten kısa olsun. Seni de sıkmasın. Böyle upuzun podcastler gibi olmasın. Ufak sohbetler edelim. İşte sen eğer bir yorum yazarsan o yorum hakkında konuşalım. Bir şeyler yapalım. Bu tarz bir konsept tasarlamıştım. Ayrıca yüzümü de daha fazla göstermek istemediğim için benim kurtarıcım oldu bu noktada. Şu an bitti. Neden podcast'e yöneldiğimi açıkladım. Eski hayalimi devam ettirmeye çalışıyorum. Bu benim çocukluk hayalim. O yüzden YouTube'u bırakıp gidemiyorum ya da gidince geri geliyorum. Ee, ama artık YouTube o kadar da e, yani görüntülü bir şeyler o kadar da gitmiyor. Ben de artık mesela çok uzun video izleyemiyorum. Benim odak noktam da çok şey oldu, küçüldü. Shortslar birazcık daha riskli çünkü yüklediğinde kimin önüne düşeceğini bilmiyorsun. Ha mesela o da var. YouTube eskiden bence daha güvenliydi. Ben mesela e, o ilk YouTube Türkiye'nin ilk zamanlarında kızların videolarını izlediğimde yorumlar tatlıydı ya, güzeldi, destekleyiciydi. E, yani ortada bir şey yoktu. Tehlike unsuru gibi görülecek bir şey yoktu. Şu an var. Yani ben mesela şu anda neden bir içerik attığımda, içerik üretmek istediğimde, e, içerik üreticiliği yapmak istediğimde tacize maruz kalıyorum ki mesela. Garip yani, artık çağımız gerçekten eskisinden çok daha farklı ve çok yakın bir geçmiş aslında bu. Yani on yıllık bir geçmiş ama şu anda e, benim yorumlarımda, makyaj yorumlarımda mesela neden erkekler var ve neden benim nerede oturduğumu öğrenmek istiyorlar? Neden işte Instagram'da içerik üretmeye çalıştığımda e, birisi kendinde D M'e, D M kutuma mesaj bırakma özgürlüğünü buluyor? Ya bilmiyorum, eskiden bence böyle şeyler yoktu. Ben mesela hani ya da bu vardı ama lanse edilmiyordu belki. Ee, yine de o yorumlarda bu tarz şeylerle belki de çok nadir karşılaşılıyordu yani. Artık gerçekten Tehlikeli de bir yer olmaya başladı. Bu noktada işte birazcık daha e, içeriklerimi azaltma fikri ortaya çıktı bende. Tabii ki de bir sürü sebebi var. Zaten başta da söylemiştim. Bu da bunlardan biriydi. Yani artık o kadar da güvenli bir yer değil. Artık kullandığımız hiçbir uygulama bize verilerimizi çalmayacağının garantisini de vermiyor mesela. Hatta şok olduğum şeyde gayet neredeyse herkesin kullandığı bir edit uygulaması. Yüklediğin bütün içerikleri e, kullanabileceğine dair o kullanım şartları sözleşmesi var ya, onu işaretlediğinde ben senin içeriklerini e, kullanacağım diye bunu önden söylüyormuş. Tabii ki de biz bu genelde sözleşmeleri okumadan evet dediğimiz için ve ben bunu yeni öğrendim. Ayrıca çok da kullanışlı, arayüzü Türkçe olan bir uygulama olduğu için mesela muadillerine de gidemiyorum. Çünkü e, zor oluyor yani benim için arayüzü yabancı olan bir uygulamayı kullanmak. Yani bu da şu demek oluyormuş. Şimdi içeriklerimize erişebiliyor, tamam, bu ne demek? İleride herhangi bir yapay zeka videosunda bizim yüzümüzün kullanılmayacağının garantisi yokmuş. Şok içinde kaldım gerçekten. Bu arada yemek yanıyor, biliyor musun? Şimdi yemeği kapatmam <laughs> lazım. Çünkü bu artık mahvoldu. Tamamdır. İşte şu anda hayal ettiğim gibi <laughs> yemek yaptığımı da sana söylediysem hayal ettiğim gibi bir ses kaydı olmuştur bu. Ama bitti. Yani bayağı erteledim. Bayağı erteleyince de ilk ürettiğim fikirler, bu bölümde konuşabileceğimi düşündüğüm fikirler uçup gitti haliyle. Sınav haftam benim bir sonraki hafta. O yüzden biraz ertelemek istedim. Ama işte erteledikçe fikirler gidiyor. Erteledikçe neler konuşacağımı unutuyorum. Ve hep aklımı kurcalıyor. Yani çok heyecanlandığım bir şey oldu bu. Sonuçta yeni bir konsept, yeni içerikler, yeni şeyler yapmak beni böyle acayip heyecanlandırdı ve asla odaklanamamaya başladım. Ya işte podcast, işte öyle böyle. Bir de yapmazsam şöyle oluyor. Şimdi bir şeyi birine anlatma, işte yapana kadar, gerçekleşene kadar bahsetme hayallerinden deniyor ya, nazar değer diye. Çünkü onu anlattığında beyin bir şeyin yapılıp yapılmadığını ayırt edemiyormuş. Yani sen onu anlatınca beyin onu yaptım kabul ediyormuş. O yüzden de ona verdiği şey, ona ayırdığı odak azalıyormuş. Çünkü artık o şey yapıldı. O yüzden de biraz hani anlattığım şeyler e, bozuluyor olayı buradan geliyormuş. Şimdi anlatmayınca böyle içim kıpır kıpır oluyor, içimde patlıyor. Anlatayım diyorum. Bu defa acaba hani odağım azalacak mı diyorum. Anlatmayınca böyle ders çalışırken bile pıtı pıtı Kapı çaldı. Pıtı pıtı hani böyle ay podcast öyleydi böyleydi oluyor. Boş zamanlarımda sadece e, işte kapak tasarlıyorum, şey yapıyorum. Bununla ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Benim zamanımdan da çok çalıyordu. O yüzden dedim ki ya sınav haftan da olsa sen en iyisi e, yap bunu, aradan çıksın. Çünkü beynimi kurcalayacak yani, biliyorum da kendimi. Çünkü çok heyecanlandım gerçekten. O jeneriği yaparken var ya, Allah'ım sanki üç yaşındayım ya, öyle bir mutluluk. O yüzden jeneriği falan çok beğendim. Sen de beğendiysen eğer yorumlara belirtirsen ya da bir sonraki ses kaydını sana neyle ilgili atayım? Bunu e, söylemek istersen yorumlar yine açık. Umarım bu konsepti beğenmişsindir çünkü benim çok hoşuma gitti. Ee, birazcık da konuştukça rahatladım aslında. İlk başlarda çok gergindim. Çünkü biz hazırlıktayken konuşma sınavlarımızı bu ses kaydıyla yapıyoruz. Önümde şu an ses kaydının açık olması beni inanılmaz derecede travmatize etti. <laughs> Çünkü bir hafta sonra dediğim gibi sınavlarım var ve ben yine o ses kaydının başında ecel terleri döküyor olacağım. O yüzden gerildim. Ama konuştukça açıldım. Bir sonraki bölümlerde daha da açılırım diye düşünüyorum. Daha da e, böyle akıcı e, sohbetler ederiz diye düşünüyorum. Bir de bu ses kayıtlarını çok editlemek istemediğim için, sana doğal haliyle sunmak istediğim için çok duraklamalı oldu, farkındayım. Ben de aslında yaparken gerildim. Ama sonuçta e, bu içeriği çarpı ikide alıp izlemenin e, hiçbir zararı yok. Özellikle öyle yapmak aslına uygun <laughs> olmasını sağlar. E, ve bu şekilde ses kaydım bitti. O zaman başka zaman görüşmek üzere. Hoşça kal.